Ne işi vardı? Ben bir kere Çalıştay'la ilgili organizasyondan tut içeriye, İçeriğin yansımasından hiç memnun değilim. Bir miktarda utanıyorum. Neden utanıyorum biliyor musun? Bu ülkede gazeteler, basın, gazetecilik görevi belediyelerden ilan alsın diye yapılmadı. Halkı doğru bilgilendirmek için yapıldı. Eleştirmek için basın vardır. İlan almak için değil. Halkın gözünde iyi gözünmek vardır. Şimdi ben bu çalıştayı kimler düzenlediyse, kimler doldurduysa ben cuma günü yazacağım. Ben şimdi size bir şey okuyacağım. Bunu ben söylemiyorum. Bunu o çalıştayı şereflendiren Cumhuriyet Halk Partisi'nin dürüst Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor. Bunları konuşurken dinlemiştir herhalde herkes. Herkes dinlemiştir. Ama nedense başlıklar Kılıçdaroğlu'ndan Soyer'e özel görev diye çıktı. Oysa Kılıçdaroğlu ne diyor bak. <clears throat> CHP lideri Kılıçdaroğlu bağımsız, objektif ve tarafsız medya vurgusu yaptı. Bizim doğru habere ihtiyacımız var sözleriyle açıklamalarına başladı. Bizim sağlıklı ve tutarlı eleştiriye ihtiyacımız var. Bazen kendi dünyamızda kendimizi yeteri kadar sorgulayamıyoruz. Hatalarımızı, yanlışlarımızı göremiyoruz. Hatalarımızı ve yanlışlarımızı bize bildirecek olan sizlersiniz. Sizlersiniz dedi. Garibim ne zannetsin? Orada herkes yerel medya zannediyor. Ondan diyor yani. Sizde anayasa değişikliğinde dördüncü güç olarak medyayı koyalım dedim, olmadı. Medyanın çok değerli bir güç olduğunu hepimiz biliyoruz. Politikacılar özellikle iktidar sahiplerinin en çok eleştiriye ihtiyaç duyduğuna inanıyorum diyor. Olay budur. Bak olay budur. Ben buradan İzmir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı sevgili dostum Dilek Gappi'ye bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gel İzmir'in son 20 yılını sen masaya yatır. Bu onur senin olsun. Bu onur bu cemiyet yönetiminin olsun. Bu kentin 4 televizyonu neden yok oldu? Bu kentin gazeteleri neden satılmıyor? Neden bütün ağırlık internete düştü? Bu kentin iş adamları limon suyunun içinde havuçla hıyar yiyip viski içip puro tüttüreceklerine doydukları ve doğdukları kentin aidiyetini niye hissetmiyorlar?
Neden İzmirliler İstanbul gazetelerini ve İstanbul televizyonlarını takip ediyor? Neden biz İzmir gazetelerinin haberlerinin gündemlerini kahvelerde, berberlerde göremiyoruz? Neden gazeteler kahve masalarında yok? Benim çok çılgın fikirlerim var. İzmirli gazeteler birleşsin, dağıtım tekelini kırsın. Gençler gazete satsın. Eskisi gibi böyle. Alır benim halkım. İzmirli gazete okumayı sever.
Evet.
Alır.
Ama İzmirli de sahip çıkamadı.
İzmirli bilmiyor ki. Ya benim bilmediğim gazeteler var. Benim 30 yıldır İzmir'de gazetecilik yapıyorum. Benim bilmediğim. Geçtim. Gazetecilik. 10 tane gazete. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Gazete tablasında diyelim ki 10 tane gazete var. 10 gazetenin manşeti aynı kelimeler. Niye alayım? Niye alayım? Niye alayım? Eleştirmek küçültmez. Eleştirmek kötülük değildir. Eleştiriyle hakareti, eleştiriyle küfrü ayırmıyorsan, bu niye ayrılmıyor? Onu da söyleyeyim. Kusura bakmasınlar. Herkese gazeteci demem ben. Metalurji fabrikasında 50 sene çalıştıktan sonra kahvede bir gün köşe yazısı okurken hadi ben de bir yazı yazayım yahu diye gazetecilik olmaz. Gazeteci muhabirlik yapana denir. Hayatında muhabir olmamış olana gazeteci denmez. Muharrir eskiden muhabirlikten muharrirliğe yükselirdi insanlar. Muhabir ve muharrir vardı. Sonra ihtisas yazarları çıktı. İşte doktor gibi, ne bileyim ben işte teknik adam gibi onlara da köşeler verildi. İşte falcılar çıktı, büyücüler çıktı, hokkabazlar çıktı. Onlar da <clears throat> köşe sahibi oldu, eğlence. İşte bulmaca çözenler. Allah Allah. Şimdi öyle insanlar var. Öyle insanlar var. Adam ev satıyor. Ben gazeteci yazarım diyor. İyi ben de kazarım o zaman. Ben o zaman niye hayatımı verdim bu mesleğe? Çalıştay'da kaç tane yerel medya? Ege Telgraf sahibesi çıkıp konuşabildi mi? Haza hanımefendi. Kazandığını çocuklarıyla, çocuğum der onlara, onlarla paylaşan bir insandır Aylin Süphandağlı. Öyle Sodexo'yla Modexo'yla uğraşmaz. Onun gazetesinde her gün öğlen tencere kaynar. Herkes oturur, birlikte yemek yer. Öyle nedir bu Allah aşkına ya? Çakma İstanbul anlayışıyla yerel medya bakışı. Niye Kadifekale'deki kahvede gazete yok? Hemşerim onu söyle bana.